Aha.
Allah Allah. Gel gel.
Günaydınlar. <laughs> Ya ne güzel ya. Herkes burada. Ya tam bir İtalyan ailesi var diyeceğim ama bence İtalyanlar sizden ilham almış. Hacı dedem, ver elini öpeyim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Babacığım rahat. Allah aşkına.
Gel, gel, tamam, gel, gel, tamam, gel.
Rahatsız olmasaydın.
Otur, gel, gel.
Gel, vallahi gel otur öyle. Kaynanan seviyormuş Şakir ha.
Ee, Nuriye annem, sizin de bana karşı göstermiş olduğunuz sevgiden dolayı ayrıca teşekkürlerimi borç olarak veriyorum size.
Hayırdır şaka damat? Ne oluyor ya? Sabah sabah postacı gibi geldin elinde torbalarla.
Ya içimdeki mutluluk bir türlü bitmiyor ki. İçim içime sığmıyor. Coşup duruyorum sürekli yani. Duducuğum, müsaadenizle. Al bakalım. Bu da senin. Al şunu ya.
Taşa bak ya.
He.
Aa, yenge.
Ha. Dudu'ya az bile. Daha büyük bir taş. Böyle bu kadar danamsı bir şey alacaktım ama en büyüğü buydu. Ben de gittim bunu aldım. Tabii. <laughs> Bu sırada cici ailemi de <laughs> unutmadım yani. Babacığım, müsaadenizle bu sizin.
Sağ ol Şakir.
Estağfurullah ne demek. Nuriye anne. Hah, bu da sizin.
Aa, teşekkür ederim oğlum.
Kız, fıstık. Hah, al bakalım bu da senin. Bak, şu topuk Muğla'da daha yok. <laughs> Bir tek sende. Bayılıyorum ya hediye vermeye. <laughs> Hediye vermenin hastasıyım Hacı dede.
Bu ne ya? Bu yaşta mutfağa mı gireceğim ben? Hep biz giriyoruz. Birazdan Nurcan yenge girsin.
Yalnız babacığım, e, bu arada bütün dünya saatleri onda varmış. Hatta ayarlayınca ezan sesini bile alarm çalıyormuş. İnşallah.
İnşallah.
Şakir, ben bunu nasıl giyeceğim oğlum?
Ayağınıza Nuriye annem.
<laughs> Bravo Şako. Çok iyice baba.
Tabii ki. Merak etmeyin. Nişanda da hepinize çok büyük hediyeler getireceğim. Hediye işi benim de inşallah.
Haydi bre! Hayda la la lilla lilla le. Hayda la lilla lilla oh la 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 la. Oh la la oh la la oh la.
Ne oluyor ya? Aha vallahi delirdi yine bu.
Ne oluyor ya? Gene ne yapıyorsun ya?
Ne oldu ya? He?
Oh la la oh la la.
Seninle daha iç hesaplaşmam bitmedi. Bak neleri kaçırdığını gör. Bunların hepsi senin olabilirdi.
Ee, ne yapalım Şakir? Kısmet böyleymiş. Ben bir anneme bakıp geliyorum.
Nurcan pisine bak ya. Benden rol çaldı. Bütün ilgiyi üstüne topladı. Pis ya bunlar.
Haydi bre!
Ne yapıyorsun kız? Ne oluyor kız?
Oh la la, oh la la, oh la la.
Kızım ne yapıyorsun, iyi misin? Yine doktora götürelim mi seni?
Yeah. Ben gayet iyiyim gari. Gayet iyiyim.
Anne, normal değilsin sen. Ne yapıyorsun?
E sentez yapıp duru. Yani şimdi köy hayatıyla şehir hayatını sentezleyince bu çıkıyor. Madem benden buraya uyum sağlamam isteniyor, ben de bunu kabul ediyorum. Açık net. Artık bundan sonra istediğinizden de öte, ötesinde bir Nurcan olacak. Uy! Hadi bakalım nereden başlayak işe? Hoppa! Ay, la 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 lay lay.
Kız, kız ne yapıyorsun? Kızım ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ne yapacağım anne? Ne yapacağım? Burada ayrı kodlarını temizliyorum. Ben burada peyzaj yapacağım.
Ya onlar ayrık değil. Babam dikti onları. Mahvettin hepsini ya.
Ziyan yok kızım. Ben Nurcan'a tarif ederim. Yenilerini diker. Madem peycaz yapmak istiyormuş.
Abo, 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 abo.